Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bir öpücük alsam senden ya. Allah. Bu arkadaş çekecek. O çekecek. Çek kardeşim.
Başkanım hep gençler mi çekecek? Bir de biz çekelim ya.
Olur abi. Hemen. Merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsun ya? Buraya mı gidiyorsun?
Sağ olun başkanım.
Abi hayırlı iftarlar.
Sağ ol başkanım, Allah razı olsun.
Abi afiyet olsun.
Abi çorba koymasın.
Niye?
Yok abi, ben çorba sevmiyorum.
Allah Allah. Mercimek çorbası sevilmez mi kardeşim? Merhaba Spiderman. Spiderman yap bakayım. Şöyle yap.
Seni çok seviyorum. Seninle resim çekeceğim.
Allah.
Ben Pınar Çalayım biliyor musun yavrum? Ben seni başkan ettim.
Allah razı olsun.
<laughs>
Sağ olun. Allah razı olsun. Hepimize inşallah. Size de.
Bizim başımızdan sen eksik etmesin.
Sağ ol. Allah razı olsun.